At.
Yani dur dur ne var?
Bir saniye. Giriş yapılıyor mu ki? Aa, girdi harbiden.
Bunun F P S'ini de yükseltmen lazım ha. Paralı olmak.
Ney?
F P S falan paralı değil mi bunlar?
Bilmiyorum, bir saniye bekle. Şimdi yayın açtım. Ee, bir saniye bekle bakayım.
altmış F P S veriyor.
Ney? Bilgisayar mı?
Hayır. O şey uygulamayı git.
Bir saniye bekle, girme. Bir saniye. Ee, <clears throat> nasıl acaba kalite? Enes abi. Abi sen neredesin? Neredeydin? Vallahi geldim, nerede olayım ya, biraz gelim dedim. Şöyle bir iki muhabbet. Yarından artık yarından full oyun. Yarın evet, ya da akşamüstü gelirim ya yayına. Akşam gireyim yayına. Bir saat sonra, iki saat sonra yayına geleyim. Pum. Senin kaç saatliğin oyun var?
Bilmiyorum.
İyi o zaman ben iki saat sonra yayına gelirim ya. Bıraktın mı? Allah Allah, niye ki? <clears throat> Hazır mı seninkiler?
Ne? He.
Oyna. He?
He dedi, bir beş dakika sonra geleceğim.
Tamam. Mehdi abi hatırladın mı beni? P U B G Mobile ekip. Hatırlarım mı ya? Hatırlamaz mıyım? İki saat sonra yayına geleceğiz, tamam mı? İki saat sonra bir yayın yapalım. Full oyun oynayalım ya. Şimdi bu oyunun bunun kalitesini nasıl yükselteceğim acaba? He, kalite build. Kalite düşük mü? Mehdi abi ben her yayında vardım. Ee, kalite düşük mü ya? Bilgisayar yeni olduğu için de kaliteyi düş bilemedim daha. Ee, kalite hala düşükse söyleyin de ben bu ayarları yapayım yavaştan. Hmm.
Evet. Ama e, abi iyi abi mükemmel. Ama şeyden yapabiliyorsunuz kaliteyi siz ya. E, ismi neydi? E, ayarlardan hani yükseltebiliyorsunuz. bin seksene kadar çıkartırabiliyorsun. İyi o zaman. Nasıl yapalım? E, dediğimiz gibi yapalım o zaman. Ses güzel. İyi. Her şey iyi gidiyor. Ee, ha, oldu. Aynen dediğim gibi yaparız. İki saat sonra gelirim. Mükemmel bir şekilde yayın yaparız. Hmm, nasıl olsa her şey iyi şu an gözüküyor. Ondan sonra bakalım yavaştan toparlarız ya. Yavaş yavaş toparlamaya başlayalım. Artık her gün yayına gelelim. Video yapalım. Abi sen de sen hesabı aldım. Onu sattım senin. Bu yedi. Evet Deniz fark ettim. Bayağı piyasaya geri dön. Olur. Gel yaparız, sıkıntı yok. I D'm zaten biliyorsun I D'mi büyük ihtimal. Ekle beni. Gel konuşalım. Hmm. <clears throat> Zaten ben de yeni hesap aldım. O hesapla artık gireceğim. Hmm. Yo ben sıfır sıfır oldum. üç yüzden değiştik sıfır sıfır ama üç yüz tekrar yaparım ya. Ama üç yüz tekrar yaparım ya. üç yüz tekrar döneceğim. üç yüze tekrar dönerim. İyi o zaman. Ben kaçar. Tamam mı? iki saat sonra burada olalım. iki saat sonra yayın yaparız. Eğleniriz. Hmm, eğleniriz ya. Tamam mı? İyi hadi kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Ee, iki saat sonra burada olalım. Abi o zaman ben hemen hesap açayım. Aynen ya öyle yapalım. Tamam abi ben de oyunu indireyim. Tamam iyi haydi. Nefsitimi de var ha. Bakın Nefsitimi indirdim de. Ama niye açılmıyor bende ya? Nefsitimi indirdim de açılmıyor bende. Bakıyorum ha böyle siyah gösteriyor ya. Plan varsa hani Şefkan Akıncı gelmiş. Mehdi abi. Ne yapıyorum ben? Ne yapayım ya? Tam yayına kapatacaktım. Bir iki saat sonra gelecektim. Çünkü iki saat sonra gelirim ya. İşlerimi yapıp iki saat sonra gelirim. Yayın açarız, oynarız. Aynen. Yarın da var. Artık biraz e, geri dönerim ya. Yayın falan hepsini tekrar dönmeye başladım. Video falan çekmeye başlayacağım artık. Ee, işte uğraşacağım. Tekrar e, çoğalmak için uğraşacağım. Emek harcayacağım. Bakalım ne olacak. Allah ne nasip ne ettiyse. Ondan sonra evet. Açacaksın mı? Yarın da açacağım. Bir saat sonra da, iki saat sonra da açacağım. İyi o zaman. İki saat sonra geldiğimde konuşuruz denim. Haydi ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Haydi ben kaçtım.